Merhaba, kurşun geçirmez yeleklerimizin ve montlarımızın kumaşının bıçak testlerini size göstermek istiyorum arzu ederseniz. Bakın, keskin bir bıçakla şöyle sert bir bastırdığımda gördüğünüz gibi kumaşta hafif çizilme var ama hiçbir şekilde deforme olması söz konusu değil. Yine keskin bir bıçakla, büyük bir bıçakla oldukça sert birkaç darbe vuruyoruz. Bakın, yine arkasında herhangi bir iz yok. Şöyle yakından aldığımızda yine makasla daha kesici bir darbe vurduğumuzda yine bakın önde darbeler oluştu. Fakat darbeler arka tarafa gördüğünüz gibi geçmedi. Ürünümüz bıçak, kılıç, kama gibi malzemelerle asla kesilmez. Sizin de burada gördüğünüz gibi oldukça sert darbeler dahil arka tarafa herhangi bir hasar bırakmaz. O yüzden kurşun geçirmez yeleklerimiz bıçak, kılıç ve kama darbelerine karşı %100 korumalıdır. Teşekkür ediyorum.